Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Craftrise oynayacağız arkadaşlar. Ee, bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek. Bu video sizden e, on beş like istiyorum ve kanalıma abone olmayı tabii ki de unutmayın. Neyse hemen bir şöyle Bedwars girelim. Ee, bu videoda işte Bedwars oynayacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Biraz kendimi tanıtayım isterseniz size. Benim adım Emirhan. on bir yaşın, ay on bir diyorum ya, on iki yaşındayım arkadaşlar. Ee, beni yeni videolar yapmamı istiyorsanız evet abone olduğunuz, yapacak bir şey yok yani. Emek veriyoruz. Emek, emektir yani. Böyle işte. Neyse. Bunun pe perilerinin çok tatlı değil mi? Şuna bak. Bu arada uzun. Peki yani böyle büyük şeyler bizim için gururdur. Neyse ben blok alayım. Bir de gap aldım mı? Yeter. Yeter de kapayım. Neyse yan base'e giden. Yan base'den adam geliyormuş. Ben böyle biraz yıllar zor çekiyorum. Adam sürpriz yaparak geliyor. Bana koş abi, kırılmadan koş. Koş koş koş. Abim ölmedi be. Oradan atlamaz inşallah, atladı. Ay, kırıldık mı kırıldık. Benden söylemesi koşarsam yetişebilirim. Lan atlamamış enayi. Abim vallahi bu çocuk enayi. Benden söylemesi. Ya bak fake atıyor bir de, şuna bak. Bak fake. Abi yani fake. Hmm, bak hala orada. Ben şimdi buradan fake versem onu söyleyeyim. Enayi. Arkadaşlar T N T Gapple Gapple taş kılıç blok. Taş kılıç alamadım ya. Of. Bekle neyse. Dıt dıt evet dıt. Çünkü olmadı. Neyse neyse neyse. Adam orada bekliyor bizi. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Abim blok biraz. Tamam yeter. Yeter mi yeter. Adam taş kılıç taş kılıç kırıldık. Biliyorum. Yatak kırıldı. Şimdi arkamızdan fırlayacak o adam. Bak blok taktiğini yapacak bana. Bana o blok taktiği işler mi lan? İşler. Çok güzeldi işler. <clears throat> Neyse farklı bir oyuna geçtik. Round iki.
Ah, ben videolarda nedense kötü oynuyorum. Normalde iyi oynuyorum ama videolarda kötü. Yani bilmiyorum ben de bunun neden olduğunu. Neyse devam. Çok da bakmayalım. Az karşım benim. Oo, adam zengin, ben daha zenginim çünkü benim elmas blokumun adı zengin. Arkadaşlar Facecam'li video e, yüz abonede atacağım. yüz aboneye ulaşmamız çünkü zor. Yani ulaşmayacağımızı tahmin ediyorum, o kadar da bilmeyiz. En fazla elli abone falan. Yani o kadar bekliyorum. Beni kırmayın lütfen. Yani neyse gidelim. Bu arada adam yükselmeye başlamış bile, yatağımı kaplamadım ben de. Ben şunda çok kötüyüm be. Adam gelmiş bile, gelmiş gelmiş. Gap ya. Yatağı hemen kaplayalım. Bedi kapladık. Adam aha enayi. Ve Yağız LoL'un seni kullanıyorsun ha bak. Yağız LoL. Ben Yağız LoL'ü izliyorum da çok değil öyle. Az. Bir, şey, iki, zınk, iki lan iki. Şundan adam zaten bana yol çekmişti. Oradan gidebiliriz. Şöyle yükselelim hemen. Adam öldü be. Adamın çektiği yolda bana sen. Daha yeni bedeni kaplıyorsun ha bak. Kim kırdı beni Allah aşkına ya. Gri. Gri mi beni kırdı Allah aşkına ya. Sarı kırmış. Hmm, sarı da yakınmış ha. Neyse. Kırılabiliriz rahat. Relax abi. Skywars girelim birkaç el. Arkadaşlar bu videoda karışık oyun gidiyorum bilerek yani. Kusura bakmayın. Yani sadece Bedwars değil. Sadece Bedwars olursa bana göre beş sekiz olur. Şanslı rakam otuz bir. <laughs> Oh, patlayıcı ateş direnci. Okey. Adam gelmiş. Adam gelmiş. Adam gelmiş.
Adamın da Ender Pearl'ü varmış demek ki. Orada da adam varmış. Ve ben kendimi engelledim. Adam kovalıyor. Bak adam kovalama adam. Adam. Bak oradan da adam geliyor. Abim. Ben sizden nasıl sıyrılmamı bekliyorsunuz? Abi tamam abi. Abi. Abi ben öyle. <laughs> Arkadaşlar beni bırakmadılar valla. Neyse. Bilmiyorum yani böyle olunca. Videonun şeyine baktım. Kısmına kaç dakika olmuş diye bakıyorum. Bak abi bana gelmeyin lütfen. Bana ateş topu çıkabilir mi? Hani bunlar çıkabilir. Yay varmış, görmedim. Görmedim, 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 görmedim. Olsun, tamam. G G Ezbro. Oh şükür. Kendisini yaktı adam. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. İyi alsak mı ya? Boşver neyse. Şurayı tekrar açtım mı? Açmışım hadi neyse gidelim, adamın yumurtayla gelmiş zaten. Buraya açık kutu, ben de yumurta. Nice yani. Orada bir tane adam var. Onun da şeyleri varmış. Benim mouse C P S algılamıyor. Aslında ben on üç C P S yapıyorum. Bakın sesinin geliyor, geliyordur. Butterfly'da ben iyi yapıyorum. Ama algılamıyor. beş C P S algılıyor bak hatta. Şu an hiç algılamıyor. dört C P S falan. Normalde ben test ettim bu arada. Arkadaşımın mouse'unda test ettim gerçekten. Jitter ve Butterfly normal oynarken böyle mouse'u döndürebiliyorken tam tamına on üç C P S yapıyorum. G P S yani. Neyse, iyi eşyalar çıktı. Ahmet Esin yazdık. <clears throat> Bruh. Ahmet P X. Ama gerçek Ahmet P P değil yani. Gerçek olsa hadi neyse diyeceğim de. Şöyle yapalım. Adam hmm, bana gelmesin Ahmet P P.
Görmediniz burayı. Hayır, görmediniz. Öyle bir şey yapmadım. İşte devam ki, devam ki. Abicim ne yapıyorsun? Kankam sen git, sen git, sen git. Gel git bilmiyorum. Adam atladım. <clears throat> Demir kılıcı var mı sanırım? Ay benim vardı doğru. Hani kit var ya. Ama ortada sıkışıp kaldım. Adam almam da gerek benim şimdi. Ama maalesef adam bekleyeceğiz dedim. Evet. Düşündüm. Düşünüyor musunuz? Hiç bilmiyorum. Bloğum yok diye. Yün kaşıyorum buradan. Ay çok sinir bozucu. Yeter diye düşünüyorum. Gidelim. Çok blok harcamak istemiyorum. Bak. Birisi bana ok attı. Şurada blok var. Bana sandık lazım abi. Oh iki. Sen de bir gezi tutturdun. Tamam bu iki eşya bana yeter diye düşünüyorum şimdi. Hayır hayır. Adam orada. Beni görmesin, görmesin, görmesin. Ben geçebilirsem. Abi abi saklan, abi saklan. Bir. İki gap. Tamam. Sadece oradan da ben hayatta kalabildim. Adam geliyor. Vallahi orada geldi. Ben gap yedim zaten. Adamın da ortası var. Abim abim gap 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 ye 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 ye. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Sön sön. Ya. Şu ateşin hiç sönmemesi çok rahatsız edici bir şey ya. Oğlum illa su lazım bak şunlara ya da gap. Zorla söndüreceğim illa ki. Uy elmas kıç kıç kıç. Nice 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 nice. Hmm. Okay, let's go.
Let's go baby Q. Oh, I'm nothing bro. I'm so okay. He was guns. Bak. Takım diyorum. Gel gel. Adamı verdim eşyamı ya. Oğlum sıkıştırdılar iki taraftan. Adamın oku vardı. Az kanka. Of, iki, üç ve üç bekle. Severiz. Ah. Yine çeviklik. Şimdi basmayalım. Şimdi basmayalım. Ne zaman basalım? <laughs> Bana da alıyor sandım. Bir an görmedim sandım. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Hadi bay bay. Görüşürüz.